Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
İsrail-Filistin Savaşı, Gazze'ye atom bombası açıklaması. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları'nın 7 Ekim sabahı Aksa Tufanı adıyla İsrail'e başlattığı operasyonun ardından İsrail'in Gazze'ye saldırıları 30. gününde de devam ediyor. İsrail saldırılarında Gazze'de 7 Ekim'den bu yana öldürülenlerin sayısı 4800'ü çocuk, 2550'si kadın olmak üzere 9770'e çıktığını bildirdi. İsrail Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lior Hayat, Türkiye'nin Tel Aviv Büyükelçisi Şakir Özkan Torunlar'ın istişarelerde bulunmak üzere Ankara'ya geri çağrılması ve Türkiye'nin İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırılara ilişkin tutumu hakkında Yediot Ahronot gazetesine konuştu. Bu gelişmelerden sonra İsrail ile Türkiye arasındaki diplomatik ilişkilerin değişmediğini belirten Hayat, böyle bir krizi nasıl önleyeceğimizi yeniden düşünmeliyiz ifadesini kullandı. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Orta Doğu turu kapsamında Batı Şeria'ya sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Filistin Devlet Başkanlığı Ofisi'nin yazılı açıklamasına göre Blinken ve Abbas bugün Batı Şeria'da bir araya geldi. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matthew Miller ise güvenlik gerekçeleriyle Blinken'ın ziyareti tamamlanıncaya kadar herhangi bir detay paylaşılmadığını ifade etti. Miller, Blinken'ın görüşmede ABD'nin Gazze'ye insani yardım akışını taahhüdünün yinelendiğini kaydederek Filistinlilerin zorla yerinden edilemeyeceğini net bir şekilde dile getirdiğini aktardı. Blinken ve Abbas'ın Batı Şeria'da sakinlik ve istikrarın yeniden sağlanması görüştüğünü belirten Miller, Blinken'ın aynı zamanda bölgede Filistinlilere yönelik aşırıcı şiddetin durdurulması ve sorumlularından hesap sorulmasının önemine dikkat çektiğini söyledi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.